Kasabanın en eski sokağında yıllardır kimsenin girmeye cesaret edemediği bir ev vardı. İnsanlar o evin pencerelerinden geceleri tuhaf ışıklar yayıldığını söylerdi. Işık bazen yavaşça titreşir, bazen de bir anda sönüp giderdi. Bir gece merakıyla bilinen gazeteci Ebru bu efsanenin peşine düşmeye karar verdi. El fenerini alıp gece yarısı eve doğru yürüdü. Evin kapısı sanki onu bekliyormuş gibi aralıktı. İçeri adım attığında toz kokusu ve sessizlik etrafa hakimdi. Fenerini duvara tuttuğunda duvarın gölgesi kendi hareketlerinden bağımsız bir şekilde kıpırdamaya başladı. Ebru'nun nefesi hızlandı. Gölgeler yavaşça birleşti ve duvarda beliren bir silüet konuşmaya başladı. Buraya kadar gelmen büyük cesaret ama artık geri dönüşün yok. Tam o anda fener söndü. Ev karanlığın içinde tamamen sessizliğe gömüldü. Ve bir daha kimse Ebru'yu görmedi. Sadece o eski evin penceresinden hala titreyen ışıkları görenler oldu. Ebru'nun kaybolmasının üzerinden tam üç gün geçmişti. Kasaba halkı onun da diğerleri gibi o evin lanetine kurban gittiğine emindi. Ancak Ebru'nun yakın arkadaşı, eski polis memuru Cem, bu söylentilere boyun eğmedi. Bir gece kimseye haber vermeden aynı eve girdi. İçerisi sanki Ebru'nun geldiği günkü gibi duruyordu. Masanın üzerinde tozun içine çizilmiş tek bir kelime vardı. Yardım et. Cem kalbinin hızlandığını hissetti. Tam o sırada üst kattaki odalardan birinden hafif bir ışık sızmaya başladı. Merdivenlerden yukarı çıkarken adımlarının altında gıcırdayan tahtalar yankılanıyordu. Kapıyı araladığında odanın ortasında Ebru'yu gördü. Ama onun yüzünde tanıdığı gülümseme yoktu. Gözleri boş, sesi fısıltı gibi çıktı. Cem, geç kaldın. Onlar beni bırakmıyor. Bir anda odanın gölgeleri canlandı. Duvarlardan ayrılıp Cem'in etrafını sardı. Gölgelerin içinde yankılanan sesler çoğaldı. Bir kişi girdi, iki kişi çıkamaz. Cem geri adım atmak istedi ama kapı çoktan kapanmıştı. Evin içindeki ışıklar yine titremeye başladı. Cem gölgelerin arasında nefes almakta zorlanıyordu. Ebru'nun donuk gözleri bir anda değişti. Sanki kısa bir anlığına gerçek Ebru geri dönmüştü. Cem, ışığı takip et. Cem şaşkındı ama etrafı kaplayan karanlığın içinde tavandaki küçük bir çatlak arasından sızan zayıf bir ışık fark etti. Elini cebine attı ve küçük çakmağını yaktı. Alev yanar yanmaz gölgeler geri çekildi. Ebru'nun eliyle işaret ettiği duvarın bir kısmında eski bir ayna vardı. Cem aynaya yaklaştığında aynanın arkasından göz kamaştırıcı bir ışık yayıldı. Gölgeler bu ışığa yaklaşamıyor, sanki ondan korkuyordu. Cem aynayı kırdığında odanın içinden başka bir mekana açılan geçit belirdi.
İçeride parlayan eski bir lambanın etrafında yatan onlarca kayıp ruh görünüyordu. Ebru'nun da yüzü normale döndü. Bizi buraya ışıkla hapsettiler. Gölgeler eski bir lanetin parçasıydı. Cem lambayı aldı, tüm odayı aydınlattı. Işık yükseldikçe gölgeler çığlık atarak yok oldu. Ebru ve diğer kayıp ruhlar birer birer gözden kayboldu. Ama bu kez özgürdüler. Ev sessizliğe büründü. Cem kapıyı açıp dışarı çıktığında pencereden artık ışık titremiyordu. Efsane sona ermişti. Ya da herkes öyle sandı. Kasaba halkı o günden sonra evi boş buldu. Fakat bazı geceler Cem hala rüyasında Ebru'nun sesini duyuyordu. Bizi kurtardın ama karanlık henüz bitmedi.